Rüyalar zihnimizin en savunmasız olduğu zamanlarda, yani uyku halimizin en yoğun olduğu zamanlarda gördüğümüz bir zihinsel olgudur. Rüyalarımızı kontrol edemediğimizi zannederiz ama çok azımız kendi rüyalarını kontrol edebilir. Evet, yanlış duymadınız. Eğer gerekli teknikleri uygularsanız kendi rüyanızı kontrol bile edebilirsiniz. Bu videoda bundan bahsetmeyeceğim. Daha önceki videolarımda bunun tekniklerini söyledim. Yukarıdan o videolara gidebilirsiniz. Bazılarımız ise bırakın kontrol etmeyi, gördüğü rüyaları bile hatırlayamaz. Fakat öyle rüyalar var ki hatırlamak istemesek bile beynimizin hep bir yerlerinde kalır ve bize farklı duygular yaşatır. Sebebini bilmesek de bu rüyalar bizlere yaşamlarımızdan birer bağlantı vermektedir. Birebir olmasa da dolaylı yollardan gün içerisinde yaşadıklarımızın bilinçaltımızda bizlere nasıl bir ruh hali verdiğini göstermektedir. Bazen ise geleceğimizi. Ben Bilgin Yaman, sizler için herkesin gördüğü rüyaların anlamlarını araştırdım ve bu araştırmayı yaparken bir adamın hayatımız boyunca en az bir kere de olsa rüyamıza girdiğini de öğrendim. Bu oldukça ilginç olmalı. Bakalım bu adam kim ve gerçekten böyle biri var mı? İnanın video sonunda çok şaşıracaksınız. Çünkü kimsenin beklemediği ve hayal dahi edemediği bir suret ile karşılaşacaksınız. Video geçmeden önce halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Geçmişin Sırları kanalıma hoş geldin. Rüyalarımıza neden girdiğinin sebebi henüz bilinmeyen bu adamın biz Müslümanlar için bir önemi olabilir mi? Herkesin rüyasına girebilecek tek bir suret var, o da Peygamber Efendimiz. Çünkü Hz. Muhammed der ki, eğer biri beni rüyasında gördüyse gerçekten görmüştür. Zira şeytan benim suretime giremez. Bu nedenle acaba rüyada görülen kişi Peygamber Efendimiz olabilir mi? Yorum sizlerin. Bu adamın hikayesine geçmeden önce hepimizin gördüğü rüyaların anlamlarına bakalım. Öncelikle bilmenizi isterim ki bu rüyalar bilinçaltımızın bizim için gösterdiği birer uyarıcı yansımadır. Bu sebepten dolayı rüyalar dikkate alınmalıdır. Çünkü bu rüyalara ve onların bilinçaltımızdaki sebeplerine geçelim.
Eğer kendinizi son zamanlarda korunmasız veya yeni bir işe, eve, arkadaşa sahip olduysanız ve bu durumdan dolayı tedirgin veya savunmasız hissediyorsanız eğer, rüyalarınızda çıplaklık görmeniz muhtemeldir. Eğer bu rüyayı görmek istemiyorsanız öncelikle bu kaygılarınızdan kurtulmanız gerekmektedir. Bir an önce kendinizi güvenilir hissetmeniz ve güçlü kalmanız gerekiyor. Zira bu rüyalar sizin için uyarıcıdır. Herkes en az bir kere de olsa rüyasında bir yerlerden düştüğünü görmüştür. Bu durum çok rahatsız edici olsa da bunun da bir sebebi var ve bu düştüğünüz rüyalardan kurtulabilirsiniz. Eğer sürekli bir yerlerden düştüğünü görüyorsanız hayatınızda bazı şeyler yolunda gitmiyordur. Belki de geleceğiniz ile ilgili tedirginlikleriniz vardır veya sevgilinizle birlikte bir yola girdiniz. Fakat bu karardan dolayı kendinizi kaygılı hissediyorsunuz. Eğer böyle bir durum ile karşı karşıyaysanız bilmelisiniz ki bunu çözmeniz rüya görmekten kaçmak için değil, kendi ruh sağlığınız için önemlidir. Bunun yanı sıra eğer rüyanızda ulaşım araçlarının herhangi birinde seyahat ettiğinizi görüyorsanız bu rüya sizin için gelecek konusunda emin adımlar attığınızı ve kontrol yeteneğinizin güçlü olduğunu göstermektedir. Hedefleriniz sizin için oldukça önemli olacak ki ona ulaşmak için elinizden gelen her şeyi yapıyor ve adımlarınızı kontrollü bir şekilde atıyorsunuz demektir. Evet, şimdi gelelim rüyalarımıza neden girdiği ve kim olduğunu bilinmeyen adama. 2006 yılının Ocak ayında New York'ta ünlü bir psikiyatriste gelen bir hasta rüyalarından rahatsız olduğunu dile getirmişti. Psikiyatri ona rüyasında ne gördüğünü sorduğunda hastanın gördüğü rüyası onu oldukça meraklandırmıştı. Çünkü hasta rüyasında daha önce görmediği bir adamın rüyasına girerek ona hayatıyla ilgili tavsiyeler verdiğini görüyordu. Bunun üzerine hastasından o adamı tarif etmesini istedi ve onun yüzünü çizdirdi. Bu olaydan birkaç gün sonra bir başka hastası masanın üzerinde duran resme baktı ve bu adamı tanıdığını söyledi. Psikiyatri şaşkınlıkla nereden tanıdığını sorduğunda ise durum daha da ilginçleşti. Çünkü hasta adamı gerçek hayatta görmediğini, rüyalarında gördüğünü söylemişti. Bunun sebebini oldukça merak eden psikiyatri bu durumda başka insanların olup olmadığını merak etti ve bu resmi meslektaşlarına gönderdi. Birkaç gün sonra bu adamı rüyasında gördüğünü 4 hasta daha söyledi. Sonrasında resim çoğaltıldı ve 2006 yılında bugüne kadar birçok ülkede bu adamı rüyasında gördüğünü söyleyen kişi sayısı 2000'den fazlaydı.
Olay yayıldıkça artık ona bir lakap takılmıştı. Onun adı artık This Man, yani bu adamdı. Hatta artık bir fenomen haline gelmişti. İnsanlar bu adamın kim olduğunu o kadar çok merak ediyorlardı ki onun için ilanlar bile yapılmıştı. Ama hiçbir zaman bu adam ortaya çıkmamıştı. Gerçekten böyle birisi var mıydı? Eğer böyle birisi varsa neden insanların rüyasına giriyordu? Acaba bu adam farklı bir boyutta yaşayan birisi ve insanlara rüya yoluyla mesaj mı iletiyordu? This Man hakkında birçok teori ortaya atılmıştı. Bunlardan birisi bu adamın insanların bilinç altında olan bir imaj olduğunu ve kendini zor zamanlarda hissettiğinde gün yüzüne çıkarıyordu. Bu teorinin haklılık payı olabilir ama binlerce insan aynı yüzü neden bilinçaltında taşısın ki? Bu sebepten dolayı kendi görüşüm ile bu teorinin doğru olmadığını düşünüyorum. Bir başka teoriye göre bu adam Tanrı'nın bir imajıdır. Yani teoriye göre Tanrı kendini bu şekilde gösteriyor ve insanlara rüyalarında uyarılar veriyordu. Hatta bu teoriye inanan kesimin bu uyarıları çok dikkate aldığı da saptanmıştır. Diğer bir teori ise this man bir rüya gezgini ve insanların hayatlarından kesitler ile onları gelecek konusunda uyarıyor. Bu bilimsel açıdan bakıldığında imkansız bir teori olsa da insanlar bu teoriye inanıyor ve this man onlar için doğaüstü bir varlık olarak düşünülüyor. Psişik özellikleri olan bu adam insanların rüyasına bu şekilde girebiliyor ve sadece rüyalarda yaşıyor. İnanılması güç olsa da insanlar bu teoriyi de savunuyorlar. Hatta bu adamı rüyasına gören insanlar için bir web sitesi bile kurulmuş. İnsanlar bu site üzerinden birbiriyle bağlantı kuruyor ve diğer insanların rüyalarını okuyabiliyorlar. Bu arada siz daha önce This Man isimli bu adamı rüyanızda görmüş müydünüz? Sizin için açıklama bölümünde This Man sitesinin adresini de bırakıyorum. Bu arada sizce This Man kim? Neden ve nasıl rüyalara girebiliyor? Bu konuda sizlerin teorilerini bilmek isterim. Yorum kısmına This Man hakkında teorileriniz varsa yazarsanız çok memnun olurum. Gelelim asıl soruya. İnsanlar rüyalarında hiçbir zaman yeni bir suret yaratamaz. Sadece gördükleri anlık olsa dahi suretleri rüyalarında görebilirler. Fakat İslami açıdan Peygamber Efendimiz hariç. Çünkü kendisinin de dediği gibi beni rüyasında görmüş olan gerçekten görmüştür. Benim suretime şeytan asla giremez. Fakat resimdeki insanın gerçekten Peygamber Efendimiz olup olmadığı konusunda net bir bilgi yoktur.
Bu nedenden dolayı rüyalarına giren bu adam Peygamber Efendimiz olup olmadığı kesin bir bilgi değildir. Yani bu da bir teoriden ibarettir. Eğer buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir veya yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.